Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız, futbol oyunu. Ee, şu açayım. Durun. Dakika. Durun. Bir şey deniyorum. Evet, tamam. Bas, e, bugün sizlerle birlikte futbol oyunu oynayacağız. Yanlışlıkla şeye bastım. Bu ne ya? Nasıl? İsmi neymiş? Ee, ismi İsmi Baby Mal mı? Baby Mal diye isim mi olur? Evet. Ne oldu? Açarım. Arkadaşlar kapıyı kilitledim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi maça geçelim mübarek. Seviye dok seviye yüze gelmek üzereyim arkadaşlar. Evet, doksan beş, doksan altı, doksan yedide kupa, doksan sekiz, doksan dokuz, yüzde seviye altıya geçiyorum. En son seviye beşteydim. Böyle değişik yerdeydim. Seviye dörtte de daha kötüydüm. üçte çok kötüydüm. Seviye ikide daha da kötüydüm. Seviye ikide bok gibiydim. Dur, seviye biri bir test edelim nasıldı? Seviye biri oynamak istiyorum. Çok kolay seviye bir. Ya boş ver ya. Seviye biri mi oynayacağız? Seviye biri yenilmeyeceğim herhalde. Hadi geç geç. Seviye biri üç yaşındakiler yapar. yedi yaşındaki, ay sekiz yaşındaki ben. Ne ne ne. Uf, üf. Lan bir seviye, bir seviye. Ezik bir seviye. Ay ben sana ne derim? Kötü seviye. Seviye. Liverpool.
Oynayayım. Dur. Hayır hayır hayır. Hayır. Çık çık. Çık çık. Kaya kaya yo ıyak ya. Hadi. Kaya yo kaya yo pıtı pıtı kaya yo. Tinky minky kokili. Ana. Tinky minky kokili. İkili dışarı çıkıyor. Tinky minky kokili dışarıya çıkıyor. Liverpool, Liverpool, aslı güzel Liverpool. Ama biz Türkiye takımını tutuyoruz. Liverpool, Liverpool, Liverpool. Sen hangi ülke dört sıfır yenilemiyoruz? Ya Madrid senin kötülüğün ne ne diyeyim? Ya öyle bir kötü, öyle bir kötü. Dur, bu gol. Ya, o gol olmasaydı çıldırırdım. Telefonu kırardım. Sinirden. Şu bak, şu reklamlardan bıktım. Bu ne? Bir yıldız mı? Barcelona B V M. B V M. B V. B V. Ber Barcelona. Kafa. Kafa doksana. Kafadan doksana. Dur. Hı, boşa. Hı. Ay. Hadi ta. Şu reklamlardan bıktım ya. Çok sinirliyim. Reklam çıkmayacak. Şu reklamlardan nefret ederim. Rim rim. Şu reklamlardan nefret ederim. Rim rim. Şu reklamlardan nefret ederim. Bu sefer doğru düzgün güzel oynayacağım. Benim de çok şey. Ben adamca pas. Efsane. Efsane.
A patı patı a patı a patı a patı a patı a a kesi pes kesi pes kesi pes kesi pes. Madrid iki doksan sekizinci seviye gelmişim. Sevilla Madrid. Lan. Sanki ilk başlarda birinci seviyede, birinci seviyedeyim gibi hissettim bir an. Hı. Panik yapmak yok. Efsane bir gol. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ne oldu bir de <gasps> yanlış adama yanlış pas verdim. Geri dönmem lazım. Ben bunu affetmem. Adama bak. Memesi açık. Hadi süre bit. Buradan şöyle pas vereceğim. Yanlışlıkla orada yanlış adama pas verdim. Lan ikide bir birbirinize pas vermeyi bırakın. Hüh, ben bunu affetmem. Beşiktaş git şuradan. Silemiyor muyuz Beşiktaş'ı? Adamı da silelim. Soyunmuş. Silinmiyor. Lan. Ben bunu affetmem ya. Ben bunu affetmem ya. Ben bunu affetmem. Yatağı kırıyordum yanlışlıkla. Lan oradan nasıl gol atacağım? Oradan nasıl pas vereyim? İki de bir, siz iki de bir birbirine pas vermeyi bırakın be. Lan Sevilla dediğimiz pro çıktı be. Aha. Madrid at. Dur lan. Yani ekran büyüdü. Ne oldu? Affetmem. Ekranı vuracağım. Ekranı kırıyordum.
Şans işte. Şans. üç üç yani. üç üç berabere yani. Berabere mi kaldı? Beraber yanmışız. doksan dokuzuncu Vigo. Abi yenildik. Aa, telefon düştü. Vigo diyoruz. Adam iki saniyede topu kapıyor. Ama Madrid'i geçemez. Oh oğlum. Arkadaşlar iş merkezinden bir büyük dondurma squishy aldım. Çok rahatlatıcı. Siz de alın. Karabük'te yaşayanlar Karabük'te satılıyor. Oh, kurtardı. Lan Vigo dedik, bot çıktı. Bot, bo, bot. Arkadaşlar. Şu, hadi yüzüncü seviyede yapayım. Koşu kapıyı alalım. Kupa bizim. Real Madrid'im. Kupa bizim. Real Madrid'i bayağı sevmiyorum. Çünkü o bizim takımımız değil. Avrupa'nın takımı. Kupa bizim. Kral biziz. üç iki. Madrid. Bu oğlum çok zor. Villarreal. Villarreal. Okuyamadım. Şu kupa maçını kazanalım be. Arkadaşlar bu sonuncu seviye. Bu maçı bitirdikten sonra videoyu bitiriyorum. Bitireceğim. Maç biterse bitireceğim. Kaleciye mi geliyor? Arkadaşlar benim bir tane mal bir kuzenim var. Daha kuzenim de olmasını istemezdim. Irmak diye bir isimli bir kız çocuğu.
Dur dur adama pas vereyim. Lan ne oluyor? Çok enteresan şeyler oluyor. Üş, o ne biçim gol? O ne biçim gol? Hadi şu reklam geçsin de. Şu reklam geçsin de. Şu reklam geçsin. dört iki mi? Hadi sen de ikide bir yeniliyorsun be. Bıktık. Şu yüzüncü seviye geçtim. Tabii ki de Trabzonspor. <laughs> Yanlış klubuna bastım arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer zaten atarsanız da çok sevinirim. Şu reklamı geçelim. Çık, yanlış oyundan çıktım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle.